Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. altıncı ünite Parties ünitesi ve Parties ünitesinin ilk çözümü testini yapacağız bu videoda. Derse başlamadan önce benim size bu şekilde bir uyarım var arkadaşlar. Videoların altında çıkan, küçük bir şekilde çıkan reklamlara bir kez tıklamanız bize destek olmanız için yeterli. İlk soruyla başlayalım. Diyor ki aşağıdaki parti eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakın A'da birthday party var. Birthday party doğum günü partisi. B'de pijama partisi var. Pajamas party. C'de Halloween party yani Cadılar Bayramı partisi. D'de de wedding party yani düğün partisi, düğün. Şimdi A'da, B'de, C'de hepsi birer eğlence amacıyla yapılmış partiler. Fakat fakat Halloween party, Cadılar Partisi biraz daha ürkütücü bir parti. O yüzden farklı olan seçenek C seçeneği. İkinci soru. You need, ihtiyacın var, a boşluk for a wedding party. Düğün için. Arkadaşlar diyor ki düğün için şuna ihtiyacım var diyor. Wedding party biliyorsunuz düğün. For a, for a wedding party düğün için. Şimdi düğün için neye ihtiyacı olur insanların? Bakalım şıklarda. A party jacket. Parti ceketine. Şimdi parti ceketi dediğim zaman e, böyle eğlence amacıyla giyilmiş, e, komik ya da e, çok daha farklı konseptte olan ceketler anlayabilirsiniz. Parti ceketi, ceket deseydi normaldi bir düğün için ama parti ceketi anlamsız olur. Party hat, parti şapkası da aynı şekilde düğün için anlamsız olur. Pumpkin, bal kabağı arkadaşlar. Bal kabağı, pumpkin. Sweets de tatlılar. Yani tatlı diye yazabiliriz buraya. Şimdi pumpkin and sweets, evet Cadılar Bayramı için kullanılabilecek e, ürünler ama düğünde kullanılmasının anlamı yok. A cake arkadaşlar pasta, yani düğün pastası için de a cake kullanabilirsiniz. Dolayısıyla sizin you need a cake for a wedding party diye yazmanız. Üçüncü soru da güzel bir soru. Diyor ki if you want to organize a dinner party. Dinner party arkadaşlar bir yemekli toplantı, yani yemekli parti. Yemekli toplantı diye çevirebiliriz. Akşam yemeği toplantısı gibi de düşünebilirsiniz. Yemekli parti diye yazalım buraya. Şimdi diyor ki if you want to organize a dinner party, eğer bir yemekli toplantı partisi organize etmek istiyorsanız you should boşluk. Şunu yapmalısınız. Bakalım ne yapmalıyız? Ve özür diliyorum, burada diyor ki hangi seçenek yukarıdaki cümleyi tamamlamak için uygun değildir. Bakalım hangileri yapılabiliyor bu şıklardan? Bir tane aykırı olan var, hangisi yapılamıyor? A'da demiş ki prepare a guest list.
Misafir listesi hazırlamak. Guest, konuk, misafir. Evet, siz bir dinner party, yemekli parti yapacaksanız misafir listesi hazırlamanız gerekli. B'de arrange music demiş. Müzikleri aranje etmek, müzikleri listeye koymak, sıralamak. Bu da yapmanız gerekenlerden bir tanesidir. C'de prepare lots of food. Çok fazla yemek hazırlamak. Evet, kalabalık olacaktır büyük ihtimalle. Dolayısıyla lots of foods gerekli. Ama bakın D'de demiş ki wear pajamas. Pijamaları giymek. Eğer akşam yemeğini bir parti haline dönüştürmek istiyorsanız pijamalarınızı giymeniz çok anlamsız olur. Dolayısıyla uygun olmayan seçenek D seçeneği. Dörtte Deniz ve Beril karşılıklı konuşuyorlar ve Deniz diyor ki Why don't we give the party at your house? Neden sizin evde parti vermiyoruz? Give the party, bunu bir kalıp olarak bileceğiz arkadaşlar. Give the party, parti vermek. Deniz diyor ki Why don't we give the party at your house? Neden sizin evde parti vermiyoruz? Bakın Beril de cevaplıyor. Diyor ki bir şey söylüyor öncesinde ve bunun açıklamasını yapıyor. My parents, annem ve babam don't like parties. Partilerden hoşlanmazlar. Ailem, parents'ı ailem diye çevirebiliriz. Partilerden hoşlanmaz. Madem Beril ailesinin partilerden hoşlanmadığını söylüyor, o halde Deniz'in fikrine karşı çıkması lazım. A'da diyor ki that's not a good idea. Bu iyi bir fikir değil. Çünkü my parents don't like parties. Ailem partilerden hoşlanmaz. Burada doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. That's not a good idea. Bu iyi bir fikir değil demektir. B'de bakın great idea demiş. Mükemmel fikir. Mükemmel fikir diyorsam parti vermeye ikna olmam lazım. Ama ailemin bundan hoşlanmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu cevap olamaz. I agree with you. Seninle aynı fikirdeyim. Aynı fikirde, aynı kanıdayım demektir. Dolayısıyla bu da onay cümlesi olduğu için olamaz. Sure tabii ki demektir arkadaşlar. Tabii ki. Bu da onay cümlesi. Bakın B, C ve D'de onay cümleleri iken A'da buna karşı çıkan bir ifadedir. Dolayısıyla en mantıklı. Beşinci soru countable, uncountable nouns konusuyla alakalı. Yani sayılabilen ve sayılamayan varlıklarla alakalı.
Şimdi mom and girl. Anne ve kız çocuğu karşılıklı konuşuyorlar. Anne diyor ki boşluk milk is there in the fridge. Kız çocuğu da cevap veriyor. Diyor ki a little, biraz. Büyük ihtimalle anne buzdolabında ne kadar süt var diye sordu. Milk süt, fridge de buzdolabı. Şimdi arkadaşlar milk uncountable, yani sayılamayan bir varlık olduğu için siz sütü bir süt, iki süt, üç süt diye sayamazsınız. Dolayısıyla milk sayılamayan bir varlıktır. Ve sayılamayan varlıklarda soruyu how much ile yaparız. How much, how much milk is there in the fridge? Buzdolabında ne kadar süt var? Kız da cevap veriyor. Diyor ki a little. Biraz var diyor. Dolayısıyla burada doğru cevap D seçeneğidir. How many arkadaşlar yine ne kadar demektir. Fakat bu sayılabilen varlıklar için kullanılır. Sayılamayan varlıklar için süt gibi, bal gibi, tereyağı gibi sayılamayan varlıkların soru cümlelerinde how much ile yaparız. What, ne, which hangisidir? Bunun da konuyla alakası yoktur. altı. Oscar ve Mehmet konuşuyor. Oscar diyor ki I have a terrible headache. Korkunç bir baş ağrım var. Headache, baş ağrısı. Ache, ağrı biliyorsunuz. Head de baş. Headache, baş ağrısı. Şimdi Oscar'ın baş ağrısı varsa Mehmet ona uygun bir tavsiye verecek demektir. Eğer baş ağrısı varsa Mehmet der ki You should see doctor immediately. Hemen acil olarak doktoru görmelisin. Burada Oscar'a verilecek cevap Why don't you listen to music? Tabii bunun ayrı olması gerekiyor burada. Listen to music yanlış yazılmış. Why don't you listen to music? Neden müzik dinlemiyorsun demek. Başı ağrıyan birine neden müzik dinlemiyorsun diye sorulmaz. Dolayısıyla mantıksız. B'de you should go out, dışarı çıkmalısın denmez. Başı ağrıyorsa dinlenmesi gerekir. C'de let's go to the party, hadi partiye gidelim demek. Başı ağrıyan biri yine partiye götürülmez. Buradaki en mantıklı seçenek yine you should see doctor immediately. Hemen doktoru görmelisin. Geldik yedinci soruya. yedinci soruda Jimmy boşluk eight o'clock last Saturday. Geçen cumartesi sekizde. Bakalım ne olmuş? Last Saturday geçen cumartesi demektir. Cumartesi saat sekizde bir şey olmuş. And ve his parents had a birthday party for him. Ailesi onun için doğum günü partisi hazırladı, yaptı. Şimdi arkadaşlar Jim geçen cumartesi saat sekizde dönmüş olmalı. Şıklara bakıyorum. Came var, turned var. Came gelmek demek, turned dönmek demek. Burada geldi diyor. Bakın yazalım yanına. Burada geldi diyor.
Burada döndü diyor. Şimdi bir yerden dönecek ki ona doğum günü partisi yapılsın. Ve siz bir yerden bir yere giderken oraya vardım, oradan döndüm diye anlatırsınız. Dolayısıyla siz buraya turned yazarsınız. Jimmy turned eight o'clock last Saturday. sekizde, cumartesi günü sekizde döndü. Bir yere gitmişti, döndü. Ve ailesi de ona doğum günü partisi yaptı. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Were ve was'ın burada kullanımı uygun değildir. Jimmy were eight o'clock dersem bir anlam ifade etmez. Jimmy ayrıca tekil olduğu için were hiç kullanılmaz. Was da kullanılması uygun değildir burada. Ben burada Jimmy'nin bir yerden döndüğünü ve o döndükten sonra doğum günü partisi yapıldığını vurgulamak istiyorum. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği. sekiz. It's my father's birthday tomorrow. Yarın babamın doğum günü. I need to boşluk a present for him. Onun için hediye almalıyım. Yani satın almalıyım. O da buy'dır bakın arkadaşlar. I need to buy a present hediye. Present hediyedir. For him. Onun için. Dolayısıyla A seçeneği aradığım seçenektir. B'de decorate var, dekore etmek. C'de organize, organize etmek. D'de arrange, aranje etmek yine organize etmektir aslında. Fakat burada hediyeyi satın aldığımı söylemek istiyorum. Dolayısıyla doğru cevap A. Dokuzuncu soru. I need to go to the supermarket. Süpermarkete gitmeliyim. There isn't boşluk butter in the fridge. Buzdolabında yağ yok. Hiç yağ yok. Butter arkadaşlar uncountable, yani sayılamayan bir varlık olduğu için butter yağ demek ve sayılamayan bir varlıktır. Dolayısıyla burada sayılamayan varlıklar için kullanılan hangi kelime ise onu seçmem lazım. Bakın there isn't, there isn't hiç yağ yok diyeceğim. There isn't some butter diyemem. Some biraz demek. There isn't a lot of butter. A lot of çok demek. Çok yağ varsa eğer buzdolabında markete gitmem. Dolayısıyla a lot of da olmaz. A little biraz demek. Burada hepsi bakın olumlu ifadeler. Some biraz var. A lot of çok miktarda var. A little yine biraz var. Ama cümle olumsuz olduğu için there isn't any any butter in the fridge demem lazım.
There isn't any butter in the fridge demem lazım. Buzdolabında hiç yağ yok. Any arkadaşlar olumsuz cümlelerde kullanırız. Dolayısıyla buralara, buralara bu ifadeler some, biraz, a lot of, çok, a little yine biraz derken bunların olumlu cümlelerde kullanıldığını, any'nin ise olumsuz ve sayılamayan varlıkları olan cümlelerde kullanıldığını bileceğim. Butter sayılamayan olduğu için any gelmeli. Cümle olumsuz olduğu için any gelmeli. İki sebepten dolayı buraya any gelmeli. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Video burada bitti arkadaşlar. Çözümlü test iki ve diğer ünitelerin çözümlü testleri için yine kanalımıza